Evet, bugün sizlerle hiperzekanın sinerji soru bankasını çözmeye başlayacağız. Hemen birinci ünitemiz mevsimler ve iklimin ilk testiyle başlayalım. 1. Görselde bir dünya modeli verilmiştir. Dünyanın modelde gösterilen hareketi sonucunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diye bize soruyor. Şimdi modeli incelediğimizde modelin kendi etrafında dönme hareketini bize gösterdiğini görüyoruz. Şu yukarıda okla bu belirtilmiş. Hemen bakalım. A. Bazı bölgelerde mevsim değişimi gerçekleşir. Şimdi mevsim değişiminin gerçekleşmesi dünyanın eksen eğikliği ve güneşin etrafında dolanması sonucunda gerçekleşir. Bu dünyanın kendi etrafında dönme hareketiyle gerçekleşen bir durum değil. Biz cevabımızı bulduk ama diğer şıkları da bir okuyalım, emin olalım. B. Belirli bölgelerde günlük sıcaklık farkları oluşur. Evet, gün içerisinde ışık ışınlarının geliş açısı değişeceği için bölgelerdeki sıcaklık farkları ortaya çıkabilir. Dünyanın ışık alan bölgeleri gün içerisinde değişir demiş. Evet, ışık alan kısmı yani güneşe doğru bakan kısmı gündüzü, ışık almayan kısmı işte güneş ışınlarını almayan tarafı ise geceyi yaşar. Doğru. D. Gün içerisinde güneş ışınlarının bir bölgeye düşme açısı değişir. Evet, güneş konumunu değiştireceği için gün içerisinde bölgeye düşen ışık ışınlarının geliş açısı da farklılık gösterir. Bu ifade de doğru. Cevabımızdan emin olduk. 2. Dünya üzerindeki konumlardan hangisine 21 Haziran günü öğle vakti güneş ışınları dik açı ile düşer diyor. Şimdi 21 Haziran'da ışık ışınlarının dik açıyla düştüğü yer kuzey yarımküredeki yengeç dönencesidir. O zaman bizim görsellerde verilen noktanın yengeç dönencesini göstermesi gerekiyor. Şıklardan gidelim. A şıkkında yengeç dönencesinin üstünü vermiş. Olmaz. B şıkkında ekvatoru vermiş. Eledim. C şıkkında dikkat ederseniz Z noktasını tam yengeç dönencesinin üstünde vermiş. Doğru cevabımız bu. Kontrol edelim D'yi de. D'yi de oğlak dönencesinde vermiş. Eledim. 3. Aşağıda dünyanın eksen eğikliği gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şekildeki durumunun sonuçlarından değildir diye bize soruyor. Yani eksen eğikliğinin sonuçlarından bir tanesi değildir diyor. Hemen bakalım. A. Kuzey yarımküre ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanır. Evet, mevsimlerin oluşumunun nedenlerinden bir tanesi eksen eğikliğiydi. Bu doğru. B. Yıl içinde gece ve gündüz süreleri bazı bölgelerde değişkenlik gösterir. Doğru, eğer eksen eğikliği olmasaydı ekinoks dönemlerindeki gibi dünyanın her yerinde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanacaktı. C. Yıl içerisinde birim alana düşen güneş ışını miktarının değişmesine neden olur. Evet, bu eksen eğikliği sayesinde bu birim yüzeye düşen ışık ışınlarının miktarı değişiyor. Az önce de söylediğimiz gibi eğer eksen eğikliği olmasaydı ekinoks dönemlerindeki gibi aynı yere aynı açılarla ışık ışınları düşecekti. Yani yıl içerisinde bir noktadaki ışık ışınlarının geliş açısı hep aynı olacaktı.
D şıkkına bir bakalım. Bir bölgede sabah ve öğle vakti güneş ışınlarının farklı açılarda düşmesine neden olur. Şimdi güneş ışınlarının farklı açılarda düşmesine neden olan şey o gün içerisindeki güneşin konumudur. Bu da dünyanın günlük hareketinden gerçekleşen bir şeydir. Yani eksen eğikliği ile alakalı bir durum değildir. 4. Dünyanın güneş etrafında bir konumu aşağıda verilmiştir. Bu konumla ilgili hangileri doğrudur diye bize soruyor. Şimdi görseli incelediğimizde dünyanın yarısı aydınlanmış, yarısı ışık ışınlarını almıyor. Dolayısıyla bu ekinoks dönemindeki görsele benziyor. Yani eksen eğikliğinin etkisinin ortadan kalktığı bir döneme benziyor. Bununla ilgili bakalım. Birinci ifade, ekvator üzerindeki bir bölgede öğle vakti cisimlerin gölge boyu en küçüktür. Şimdi burada ekvator üzerine bakın şurada gördüğünüz gibi ışık ışınlarının dik açıyla geldiğini söylüyor. Dolayısıyla burada gölge boyu en küçüktür diyebilirim ben. 2. Dönenceler üzerindeki bölgelerde gündüz süreleri eşittir. Şimdi ekinoks dönemlerine benzer bir görsel olduğunu söyledik. Dolayısıyla bu dünyanın her yerinde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanır. Yani gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. 3. İki yarım kürede de ilkbahar mevsimi yaşanır. Şimdi farklı yarım kürelerde aynı mevsimin yaşanması mümkün değil. Bir yarım kürede ilkbahar yaşanıyorsa diğer yarım kürede sonbahar yaşanır. O yüzden bu ifademiz hatalı. Cevabımız 1 ve 2. 5. Dünya güneş etrafındaki hareketini sürdürürken belirli bir tarihteki konumu aşağıda verilmiştir. Buna göre bu tarihten itibaren hangileri gerçekleşir diye bize sormuş. Şimdi öncelikli olarak bu tarih hangisi onu bir tespit edelim. Görsele baktığımızda yengeç dönencesinin ışık ışınlarının dik açıyla geldiğini bize gösteriyor. Dolayısıyla bu tarih 21 Haziran tarihi. Şimdi 21 Haziran tarihinden itibaren neler olur diye sormuş bize. Hemen bakalım. 1. Güney yarımkürede bazı ülkelerde yaz mevsimi başlar. Hayır, güney yarımkürede değil, kuzey yarımkürede başlıyor. O yüzden bu ifade hatalı. 2. Yengeç dönencesi üzerindeki bölgelerde gündüzler kısalmaya başlar. Şimdi 21 Haziran tarihinde biz en uzun gündüzü yaşadık. Dolayısıyla bu tarihten sonra bu bölgedeki gündüz süreleri kısalmaya başlayacak. Bu ifade doğru o yüzden. 3. Oğlak dönencesi üzerindeki bölgelerde güneş ışınlarının yere düşme açısı artmaya başlar. Bakın burada yengeç dönencesinin ışık ışınları en büyük açıyla geldi, dik açıyla geldi. Bu tarihten sonra artık bu açı değeri azalacak. Aynı şekilde tam zıttı Oğlak dönencesinde ise bu tarihte en düşük açıyla ışık ışınları gelir ve bu tarihten itibaren de ışık ışınlarının geliş açısı artar. Dolayısıyla 21 Aralık tarihine geldiğimizde Oğlak dönencesine dik açıyla gelecek. Bu ifade de doğru. O zaman 2 ile 3.
6. Dünya üzerinde ekvator çizgisi üzerinde olmadığı bilinen bir bölgeye bazı günlerde birim yüzeye düşen güneş ışını miktarı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu bölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Bunun ekvatorda olmadığı bize verilmiş sadece. Hemen bakalım. Şimdi güneş ışığı miktarının en fazla düştüğü tarih 30 Ağustos tarihi. Dolayısıyla bu 30 Ağustos tarihinde yaz mevsimini yaşıyor diyebiliriz. Yani bu kuzey yarımkürede bir yerdir. Hemen bakalım. A kuzey yarımkürededir demiş. Doğru. 21 Aralık gününde kış mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede olduğunu belirtmiştik. Dolayısıyla kış mevsiminin başladığını söyleyebiliriz bu tarihte. 23 Eylül gününde en kısa gündüz yaşanır. Bakın 23 Eylül tarihinde en kısa gündüz yaşanmaz. Bu 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Bu ifade hatalı zaten. Dursun. D'ye de bir bakalım. Bugünlerde içinde en uzun gece 20 Ocak gününde yaşanır. Şimdi bu günler içerisinde değil, şuradaki bize grafikte verilen günler içerisinde. O zaman şuna bakacağız biz. Güneş ışığı miktarı en az burada geliyorsa demek ki burada gündüz daha kısadır diyebilirim ben. Zaten burada da bize gecenin en uzun olduğu söylenmiş. Gündüz en kısaysa gece en uzundur diyebilirim. Cevabım C. 7. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve dünya üzerindeki bazı bölgeler aşağıdaki şekilde gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize soruyor. Hemen bakalım şıklarımıza. K bölgesinde 21 Aralık gününde yaz mevsimi yaşanır. Hemen K bölgesini bulalım. K bölgesi kuzey yarımkürede bir yer. Kuzey yarımkürede bir yerde 21 Aralık tarihinde yaz mevsimi yaşanmaz. Kış mevsimi yaşanmaya başlar. Hatalı. N bölgesinde 21 Haziran gününde en uzun gece yaşanır. Şimdi N bölgesini bulalım. N güney yarımkürede. Güney yarımkürede 21 Haziran tarihinde en uzun gece yaşanır ifadesi doğru. Çünkü 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede en uzun gündüz, güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. Ama diğer şıklara da bir bakalım. L bölgesinde 21 Mart gününde gece süresi gündüz süresinden uzundur. Hayır, burada 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. D, M bölgesine 23 Eylül gününde öğle vakti güneş ışınları dik açıyla düşer. Şimdi M bölgesi nerede? Hemen bir bulalım. M bölgesi nerede? Şurada. M bölgesi dönenceler dışarısında kalan bir yerde. Dolayısıyla dönenceler arasında ışık ışınları sadece dik açıyla düşüyor. Dönenceler dışında kalan yerlere zaten ışık ışınları dik açıyla düşemez. Hatalı. Cevabımızdan da emin olmuş olduk. B şıkkı cevabımız.
8. K cisminin bulunduğu konumda bir yıl boyunca aylara göre gölge boyundaki değişim grafikte verilmiş. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bize soruyor. Şimdi burada grafiği incelediğimizde gölge boyunun iki kere sıfırlandığını görüyoruz. Yani buraya yıl içerisinde iki kere ışık ışınları dik açıyla düşüyor. Şimdi dünyamızı düşündüğümüzde ışık ışınları dönenceler arasında kalan alanlara, yani şuraya yengeç dönencesi, şuraya oğlak dönencesi, araya da ekvator dersem şu aradaki kısma ışık ışınları yılda iki kere dik açıyla düşüyor. Hemen bakalım. Bu bölge dönenceler arasındadır. Evet, kesinlikle dönenceler arasındadır. Arasında herhangi bir nokta mı? Tam olarak bunu tespit edemem. Ama dönenceler arasında olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ama diğer şıklara bir bakayım. Bu bölge ekvator çizgisi üzerinde bulunmaktadır. Ekvatorda da olabilir. Dönencelerin arasında bir yerde de olabilir. Kesinlikle şuradadır diyemem. C. Gölge boyunun uzadığı aylarda güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır demiş. Şimdi ben bu noktanın kuzey yarımkürede mi, güney yarımkürede mi, nerede olduğunu kesinlikle bilmediğim için bu tarihlerde güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır gibi bir ifadeye kesinlikle doğru ya da kesinlikle yanlış diyemem. Hatalı bu da, o yüzden geçtim. Gölge boyunun sıfır olduğu zamanlarda dünyanın her yerinde ekinoks yaşanır. Ekvatorda olduğunu varsayarsan doğru olabilir ama kesinlikle bu ekvatordadır diyemem ben. Kesinlikle diyemediğim için bunu da ben doğru kabul edemem. Cevabından emin olmuş oldum.